Bugün sizlerle bee'o Arı Ürünleri sağlıklı ve lezzetli polenli keçi boynuzu toplar hazırlayacağız. Malzemeyi sayıyorum. Çay bardağı fındık, iki yemek kaşığı süt, kuru kayısı, keçi boynuzu hayvan ve ayı poleni. Çalışkanlı arılar bizim için çok iyi yemekler hazırlıyor. bee'o da bu ürünleri bize doğal haliyle oluşturuyor. Hayat tarifimize başlayalım. Ama önce bee'o çocuk satımı içinde. Ayağı getirmişsiniz. Peki işte geldi. Hmm, çok lezzetli. Teşekkürler bee'o ayarı. Kayısıyı blender'a atıyoruz. iki yemek kaşığı ılık süt. dört tatlı kaşığı keçi boynuzu hambar. Çok güzelmiş toprak. Bir çay bardağı fındık. üç tatlı kaşığı bee'o polen ekliyoruz. İki. Kayısılarımızı küçük kaba doldurduk. Büyüyor mi? Kaplar. Ve şimdi afiyetle yiyebiliriz. Teşekkürler bee'o. Bunlar çok güzel olmuş. Teşekkürler ayıcıklar. Elinize sağlık ayıcıklar. Hmm. Biraz ısıtmadım. Hoşça kalın.
Bu polenleri hangi hayvan yapıyor Aras?
Ayı.
Ayı mı?
Ayı.
Ayı nasıl yapsın? Arı mı, ayı mı?
Bunlar ayı.
Balı kim yer peki?
Ayı. Bir de ben derim. Teşekkürler bee'o.